İstanbul'un en hayati konusu depremdir. En önemli konusu depremdir. En çılgın projesi de depremle mücadeledir. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. İstanbul'un öyle çılgın proje falan aramasına ihtiyacı yok. Çılgın projesi depremle mücadeledir. Çünkü İstanbul'da milyonlarca insanın can sağlığı, hayatı tehdit altındadır. Bunu eğri oturalım, doğru konuşalım.
Burada iki bin on yedide riskli yapı ilan edildiğinde hemen yıkılması gerekirken tam üç yıl sonra iki bin yirmide tahliye edilip yıkılmış Doğakent sitesi bulunuyordu. dört blokta yüz otuz altı bağımsız birimi vardı.
Ben yirmi senedir bu dairelerde oturuyordum Doğakent sitesinde. Gerçekten bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra kolonlar iyicene çatlamış. Sabaha kadar acaba bu gece deprem mi olacak, bina mı yıkılacak, tavan mı çökecek?
Bazen e, ben zemin katta oturuyordum. Ondan sonra kapıyı da açık bıraktığımız yattığımız oluyordu yani. Çıkışımız kolay olsun diye.
Güngören ilçesindeki bu site, İstanbul'da kentsel dönüşümün neden kördüğüm olduğunu, siyasi çıkarlar nedeniyle vatandaşların nasıl mağdur edildiğini anlatan çok çarpıcı bir örnek.
Biz e, belediyeye başvurduk. E, belediye de dedi siz hani e, bir kurum bir be, şey müteahhit bulun. E, biz yardımcı oluruz dediler. E, fakat gidip gelmemizde her gitmemizde bize ümit verdiler. Fakat hiç e, yani karşılığını göremedik.
on yedi Mart iki bin yirmi birde üçte iki çoğunluğu sağlayan hak sahipleri evlerinin yenilenmesi için İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki Kiptaş'a başvurdu.
Biz Kiptaş'a ulaştık. Kiptaş'a ulaştıktan sonra Kiptaş'tan bize burasıyla alakalı bir teklif geldi. Burada en büyük avantajımız şu oldu. Kiptaş'taki yetkililer bize iletişim hiç koparmadılar.
Kiptaş, hak sahiplerini dinledi, proje çalışmaları başladı, süreçler hızla ilerledi. Yeni projeden evler bile seçildi. Kiptaş, ilgili kurumlara hak sahiplerinin çoğunluğuyla uzlaştığını, yerinde dönüşüm yapacağını bildirmeye başladı. Resmi yazışmalardan sadece birkaç gün sonra Doğakent sitesinin içinde bulunduğu alan, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından rezerv alan ilan edildi.
Biz sahada uzlaşı çalışmalarımız ve proje çalışmalarımızı yürütürken buranın evet bakanlık tarafından rezerv alan ilan edildiğini öğrendik. Bunun üzere e, biz bakanlıkla, ben bizzat kendim iletişime geçtim. Süreçle ilgili bilgi verdim. Onlar da inceleyeceklerini söylediler. E, bakanlığın aslında maalesef yerel siyaset tarafından eksik bilgilendirdiğini net bir şekilde o süreçte öğrenmiş olduk.
yirmi altı Mayıs iki bin yirmi birde Kiptaş Genel Müdürlüğü'nde Doğakent sitesi sakinleriyle toplantı yapıldı. Sözleşmeler imzalanmaya başladı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bilgilendirildi, hak sahipleriyle imzalanan sözleşmeler gönderildi.
Bakanlığa uzlaşmalarımızı belgeleyecek e, evrakları gönderdik. Bunun üzerine bakanlık çalışabileceğimizi söyledi. Biz de bununla ilgili bakanlığa ve ilgili birimlere, ilgili kurumlara yazı yazdık. Dedik ki biz burada bir çalışma yapıyoruz. Sizin bir çalışmanız var mı, yok mu? Yoksa biz bu işe talibiz dedik. Vatandaşa da şunu söyledik. Eğer devletin herhangi bir kurumu burada çalışmak ister ise biz size ne borçlanma çıkarıyorsak aynısını değil, onun yüzde on bile fazlasını çıkarsa gidin onlarla çalışın. Çünkü devletten daha büyük bir kurum değiliz biz. Ama süreci çok iyi organize eden operatif bir kurumuz, güvenilirliğimiz yüksek ve bu işin altından kalkarız. Bunun üzerine vatandaşlarımız tabii haklı olarak borçlanma çıkıyor burada. Bu borçlanma bedelleri acaba daha da düşer mi diye bir bekleyişe girdi.
Belediye siyasi davranarak buraya işte TOKİ'yi getireceğiz. İşte TOKİ e, inşaat yapıldıktan sonra ödeme yapıyor, şudur budur diyerek yani insanları kafa karıştırdılar. Belki şu an temelimiz atılacakken e, işimiz uzadı.
Hak sahiplerine vaat edilenden çok uzak teklifler sunuldu. Kiptaş kararlı duruşunu sürdürdü. İlk günden son güne açık ve şeffaf oldu. İmzalar teker teker atılmaya başladı. on iki Ağustos'ta Güngören'deki sahaya ait plan notları için geçmişte açılan dava sonuçlandı, plan notları iptal edildi.
Biz buradaki tüm süreçlerimizi şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaştık. Herkesle iletişim kanallarımızı açık tuttuk. Bakanlıkla görüştük, ilgili kurumlarla, buraya sokulmak istenen ilgili kurumlarla görüştük, belediyeyle görüştük, Büyükşehir Belediyesi ile görüştük. Açık iletişimin bu süreçte çok ciddi faydasını gördük.
Kiptaş'ın tüm süreci kamuoyuyla paylaşması dikkatleri bir anda Doğakent sitesine çevirdi. Hak sahiplerinin sesi duyuldu.
İstanbul'da bir deprem gerçeği var. E, o nedenle siyasilerimiz burada e, siyaset yapmasınlar. İnsanların canı üzerinden siyaset yapılmaz.
on dört Ekim iki bin yirmi bir'de İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde sahaya dair plan notları yeniden kabul edildi. Doğakent sitesinin yenilenmesi için önemli adım atıldı. Hak sahiplerinin yüzde yüzüyle uzlaşıldı.
Kiptaş bizi bırakmadı, biz de onu bırakmadık.
Kaybedilen onca zaman içinde ekonomideki gelişmeler, inşaat maliyetlerinde ciddi artışlara sebep oldu.
İnşaat sektörünün maalesef yüzde seksen girdisi döviz endeksli. Sadece demir, demirin o günden bugüne, yani vatandaşlarımızın bize başvurduğu günden uzlaştığımız bugüne olan değişim oranı yüzde seksen beş. Projemizde bazı değişiklikler yaparak bu maliyet artışlarının hiçbirini vatandaşımıza yansıtmadık.
Sağ olsunlar bize e, söz verdiler. Aynı maliyetle, aynı külfetle biz yaptıracağız. Sizin yanınızda olacağız. E, sizden yanayız. Sağlıklı binalarımıza e, kavuşma ümidiyle temennimiz budur inşallah.
Bir site içinde çocuklarımızın da güvenli bir ortamda büyüyebileceği bir e, yapıda oturmak istiyoruz.
Bütün İstanbul dönüşse hiçbiri de bana oy vermese. Bakın bu kadar siyaset üstü bir mesele.
Ama ben ciğerine kadar bu işin içine de siyaset katıldığını yaşadım, gördüm. Bakın ben burada şu ana kadar A partisi, B partisi demedim arkadaşlar. Olayı anlattım. Bunun bir başka boyutunu, bir başka bölümünde benim partim de yanlış yapmışsa onu da kınıyorum. Onun için diyorum ki bu iş siyasi bir mesele değil. Bir seferberlik meselesi.
Kiptaş Güngören Doğakent evlerinin temeli atılıyor. İstanbul yenileniyor.